Sayın Deniz Baykal'dan duyulmamış sözler. Bu güzel Türkiye'm için gönül böyle ister. Nerede bir güzellik olsa, nerede bir iyilik yapılsa, bunları kendi yapamayınca hep hırgür hep kavga. Olmaz böyle Sayın Baykal, yapmayın bu canım ülkenin zamanına. Yazık oluyor israf olan emeklere. Sizden duymak istediğimiz iki cümle, iki kelime. Ülkem çok rahat olacak, işte bunları söyleyince.
Sayın Başbakan dedim. Sayın Başbakan dedim. Sizler Türkiye'yi Türkiye yapanlarsınız dedim. Demokrasiyi gerçekleştirenlersiniz dedim. Bunu inançla ve güvenle söylüyorum dedim, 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 dedim.
Hiç kuşku yok. Başbakan Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül Cumhurbaşkanı, Bülent Arınç Meclis Başkanı.
Sadece memnuniyetle baktım bu manzaraya. Memnuniyetle baktım. Memnuniyetle baktım.
Sayın Başbakan burada 2002 krizini aştı. O işini yapıyor. Bu konularda hiçbir tereddüt yoktur. Hiçbir tereddüt yoktur. Hiçbir tereddüt yoktur.
İşte böyle Sayın Baykal, düşmanların ekmeğine reçel sürmeden, germeden, etrafa zarar vermeden, iktidarı muhalefetiyle gül gibi geçinen bir ülke Türkiye. Sevinmesin hiç kimse. Bundan böyle Sayın Deniz Baykal'dan işte bu sözler duyulacak. Bir tuğla da Baykal koyacak. Türkiye çok rahat olacak.
Sayın Başbakan dedim. Sizler Türkiye'yi Türkiye yapanlarsınız dedim. Haksızlığa maruz bırakılanlarsınız dedim. Mağdur olan insanlarsınız dedim. Demokrasi mağdurusunuz dedim. İnanç mağdurusunuz. Ben böyle görüyorum sizi dedim. Sayın Başbakan dedim. Benim iktidarda olup olmamam önemli değil. Biz sizi halkın demokratik tercihiyle iş başına gelmiş bir ekip olarak kabul ediyoruz. Çalışma arkadaşlarını saygıyla selamlıyorum, başarılar diliyorum.
Çalışma arkadaşlarını saygıyla selamlıyorum, başarılar diliyorum. Ben ne yazık ki bir robot bant kaydıyım. Ben ne yazık ki bir robot bant kaydıyım. Ben ne yazık ki bir robot bant kaydıyım. Ben ne yazık ki bir robot bant kaydıyım.